Dikili'de gezmeye devam ediyoruz. Şu zeytinlerin bolluğuna, zeytin ağaçlarında. Burası neresiydi?
Burası Nebiler Şelalesi'ymiş.
AŞIKLAR Şelalesi.
Şimdi AŞIKLAR Şelalesi olmuş. Eşinizden sonra en güzel görebileceğiniz yer diyor burası için. Yazmış öyle.
Doğru mu bakalım?
Bakacağız. Bakalım, şöyle dağların arasındayız. Her taraf zeytin ağacı.
Arabamızı park ettik otoparka. Giriş de ücretli.
Tabii giriş 15 lira.
15 lira verip giriş yaptık.
15 TL.
Arabamızı otoparka koyduk. Şimdi gezmeye gidelim bakalım, görelim AŞIKLAR Şelalesi'ni. Şu zeytin ağaçlarına baksana. Bunlar bayağı bir yaşlıdır ya. Kim bilir kaç yaşında. Şuna bak.
6.000 lira veren.
Ne ağacından ki bunlar? Çam çam ha. Bak çıralı masa yapmak için. Masa ağacıymış. Satılık 1000 TL. Ne istersen var. Biz yolumuza devam edelim bak. Restoranın içinden geçeceğiz. Şelaleyi görmek için. O masalar çok güzel olmuş ya, baksana. Oradaki gösterdiği ağaçlar. Aslında bir tanesini alacaksın. Nasıl götüreceksin? He? Bu taraftaki görülecek yerler bunlar. Biz oraya sonra gideceğiz. Şimdi 80 basamak inip şelaleyi göreceğiz. Yani şelaleyi görmek için 80 basamak ineceğiz.
Ben görüyorum şelaleyi görüyorum.
Yavaş yavaş iniyoruz şelaleye. Baya basamaklar az kaldı. Şelale de şu ağaçların arkasında. Yarıyı geçtik, bayağı bir indik ya.
İnmesi güzel de çıkması var bunun. Şelaleye inebildik. Buz gibi su akıyor. Çok güzelmiş değil mi? Şelale buz gibi akıyor. Buradan dereden de Dikili denize gidiyordur bu suya. Başka nereye gidecek? Köprüye mi çıktın hacı? Köprüye çıkmışsın. Ha, köprü.
Köprü değil şimdi bu da. Masa köprüsü yani.
80 basamakla şelaleye indik. 80 basamakta geri yukarıya çıktık. Nefes nefese kaldım. Şimdi şelalenin üst tarafından başka görülmesi gereken yerler varmış. Şimdi oraya gidiyoruz. Ben nefes nefese kaldım bayağı. Eşim gidiyor önden önden. He,
Burası şelalenin aşağı girdiği yer.
Evet, şelalenin üst kısmı. Oradan geçilmez be. Oradan nasıl geçeceğiz?
Gel gel.
Şelalenin tam üstündeyiz. Biraz önce şu aşağıdaydık. Bayağı yoruldum be.
Şurada çanak var, orası çanak. Böyle.
Bu su içilir herhalde.
İçtin içilir.
Çınar ağaçlarına da şöyle dilek bağlamışlar.
Ne diyor? Ağzına bağlama.
Maske.
Maske ve dilek.
Dere boyu gidiyoruz bakalım, inşallah kaybolmayız. Kaybolmazsınız dediler ya girişte. Şuradan da bir kaya düşse insanın üstüne gelir be. Oh, zeytin ağacı. Delik delik olmuş. İlginç.
Bekle bekle. Kurda kuşa yem olurum buralarda. Issız. Sadece su sesi var. Başka bir şey yok. Oh, doğa ne güzel ya. Su sesi, ağaç kokuları. Bir yer görünüyor, bir de gökyüzü görünüyor. Başka hiçbir taraf görünmüyor. Tünel gibi. Gidiyoruz bakalım. Aşıklar Şelalesi'ne gelen suyu başına doğru mu gideceğiz? Nereye gidiyoruz? Hacı. Nereye gidiyoruz hacı? Mağara. Ne mağarası demişti orada. Şu güzelliğe bakın. Allah'ım vermiş. Mis gibi sular, ağaçlar. Mevlam ne güzel vermiş. Allah'ım şu güzelliklere ya Rabbim. Ne güzel.
Neredeyiz?
Ağlayan mağara. Şelalenin gelen suyunun başı.
Bay, ama daha içerisi şey bayağı gidiyor.
Gidilmez.
Yok. Gidelim mi?
Gitsen ben çekeyim seni.
Yok değil. Ben bir bakayım.
Bir soğuk. Bir bakalım. Yok ya, fazla soğuk da değil.
Sarkıtlar, dikitler. Bu mağara tabii gidiyor mağara ileriye doğru.
Su soğuk da değil öyle aşırı.
Normal bir su.
Hani mağaradan gelmesine rağmen böyle çelik gibi olması lazım.
Ama işte, Evet.
Ama o kadar aşırı bir soğukluğu yok.
Hadi daha ileriye gidelim.
Bak bak, damlıyor.
Ağlıyormuş işte ya.
Damlayarak herhalde oluşuyor.
Yok. Tabii o sarkıtlar, dikitler o şekilde oluşuyor. Şimdi devam edeceğiz.
Ya nasıl kalkacak? Nereye devam edeceğiz?
Aynı işte gideceğiz.
Sen çıkarsın buradan da ben nasıl çıkacağım? Çıkarım be. Niye çıkamayacakmışım?
Çıkarım çıkarım, ben de çıkarım. Ben mi çıkamayacağım, ben çıkarım. Allah'ın izniyle tırmanarak çıkarım ben buraya. Haydi Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Burası mağaranın üstü. Patika yoldan devam edeceğiz. Şurada yukarıda da kocaman kayalardan oluşan bir dağ var. Allah yardımcımız olsun. Bir tarafı orman, bir tarafta sular. Şöyle patika zor yollardan yürüyerek eşim de bayağı gidiyor. Hiç bakmıyor. Kaldım yerlerde. Ağacın şekli nasıl bir ağaç?
Merhaba arkadaşlar. Sanki yani yağmur ormanlarındayız gibi. Her tarafımızda zakkum ağaçları, çeşit çeşit ağaçlar var. Ağlayan mağarayı geçtik. Şimdi şurada bir mağara varmış. Oraya gidiyoruz. Bir de tenha. Dağın, bayağı dağın içindeyiz.
İçi, Dağın içi.
Ormanın içinde miyiz? Dağın içinde miyiz? Bilmiyorum.
Orman, dağ birbirine girmiş.
Evet.
Ama yorulmaya değer yani buraları böyle görmek için insanlar yurt dışından gelip görüyor.
Arkadaşlar şurada yazıyor, ikiz mağara. Biz devam ettik. İkiz mağaranın
Çok güzel ya. Doğa olması beni açıyor böyle. Dağ olması, bu yeşillik, su olması beni böyle yerler çok mutlu ediyor. Burası ne? Bir çukur. Bayağı öyle derin yapılmış.
Şimdi ikiz mağara. İkiz mağara yazdı.
Bulabilecek miyiz bakalım? Buluruz ya, bizden kaçmaz Allah'ın izniyle. Allah güç kuvvet verdikten sonra tırmanarak. Vallahi yukarıya baksana hacı. Üstüne bak, üstüne dağ. Kayalardan oluşan dağ.
Tam zirveye çık.
Çok tehlikeli ya. Hiçbir güvenlik açısı yok. Güvenlik hiç yok. Beni bırakıp gidiyorsun. Nereye tırmanıyorsun sen?
Nasıl yapalım?
Tırman bakalım.
Orası.
Tırman bakalım, tırman. Allah'ım. Biraz önce şu kayaların altından geldik biz. O tam aşağısından geçmiştik. Dağların içinde. Su var mı?
Vallahi burası çok berbat. Tam zirvedeyiz. Şu karşıda ikiz mağaralar var.
İkiz mağara burası ya.
Ha, burası ikiz mağara. Orada da mağaralar var.
<laughs> İkiz mağara.
Vallahi insan Yusuf Yusuf yapıyor.
İşte bak, şu kayaların alt tarafından, çukurdan gelmiştik.
Evet. Yani bayağı aşağısı.
Tutsana telefonu. Ben şuraya bir bakayım.
Bakmasan daha iyi aslında.
Bakayım bir bak.
Çok uzağa gitme.
Bir şey olmaz.
Sen yine gitme.
Su sesi geliyor bak aşağıdan. Şuraya çıkayım mı?
Aa, çıkmayayım. Gel, gel. Hacı, Allah'ın aşkına. Hacı.
Ya bir şey yok, orası düz. Gel.
Hacı gel sen.
Gel, gel.
Hacı gel gel. Yok yok. O yanına inmeyeyim gari. Gel. Olsun, gel.
Düz.
Gel sen, yetti ya.
<laughs> Çok korkuyorum. Sen benden de korkuyorsun.
Eh, ben korkağımdır, gel. Yetti. Fazla üstüne varmayayım. Burası da mağara.
Çıktıkça bir şey de valla şuradan ayı bile çıkabilir. Bak şurada bir çukur var.
He?
Kazmışlar dırnağıyla.
E, dırnağından ne gaza? Ayı gaza.
Bak bak. Şurayı alsana.
He, orada şey var. Demek ki yaban hayvanı var hacı işte da.
Yaban hayatı var burada.
Evet.
Şimdi kamerayı kapatalım. <coughs> Çıkması zor olduğu gibi tabii ki de inmesi de zor olacak. Yürü sen, ben senden tutmayayım. Bak bu da çitlenmek ağacı. Çitlenmek meyvesi olmuş. Melengeç.
Melengeç.
Menengeç.
Bu işte Antep fıstığına aşlanıyor bunlar, değil mi?
Hı hı.
Ama bunlar melengeçten.
Bu da güzel olur. Kuruyunca yeşil yeşil olur bu erince. Çıtır çıtır yersin. Çitlenmek kahvesi de bundan oluyor işte. Bunu eziyorlar. Yeşil olmuş halini kavurup eziyorlar. Çitlenmek kahvesi de bundan yapılıyor. Böyle de mis gibi kokuyor. Bir de yapışkanlı oluyor bu ha. Baksana.
Yapışkan ha. Yeme ya. Bir şey.
Çok güzel. Ekşi.
Yeme hacı, bir şey olur bu.
Bir şeycik olmaz.
Ekşi.
Boş ver ya.
Mis gibi kokuyor ama. Doğanın içindeyiz. Yani şu doğaya girdik, kendime geldim. Evde ruhum sıkılıyor, hastalanıyorum. Böyle gezmelere çıktım mı bir enerji geliyor. Hele bu şekil yerlerde. Böyle şehir içinde değil de dağda, kırda, bayırda, ormanda, derede, tepede gezerken.
Ya ben biraz önce işte yemek yediğimiz şehir. Yani sıkıldım orada.
Ya bir yemek yiyene kadar şehir merkezinde Dikili'de bir yemek yiyene kadar ruhumuz daraldık.
Araba koyacak. Araba koyacak yer yok.
Arabaya koyduk bir yere.
Düzgün bir yemek yiyecek yer de yok.
Aradılar hemen kaldırın diye.
Yo, deniz kenarı fakat düzgün bir yemek yiyecek yer yok yani. Ya yediğimiz yemek
Ya basit yemekler oluyor oralarda. Köfte, pide, pizza o şekil.
baştan
Ama şuraya geldik ya. İnan aşağı gidesim gelmedi, inesim gelmedi. Şuradaki oksijen bana bir hafta yeter bu aldığım oksijen. Biraz önceki geçtiğimiz çukurun kenarından tekrar geriye döndük işte. Bakalım ileri devam edeceğiz. Şuradan ileride ne varmış? Hep beraber görelim. Kendimize geliyoruz ya. Şu havaya bak ya. Nerede bulacaksın bu havayı?
her çeşit bitkinin şeyi var, havası.
Evet, şu ormanda
Mellengi de çok yalıyor bak. Bunlar da mellengi.
bin bir çeşit bitki, ağaç.
Bunu da işte bak ne güzel meyvesini açmış.
Ormanın güzellikleri. Zakkum ağacı çok. Melengeç çok. Palamut çok. Meşe. Allah vermiş şu güzellikleri ya Rabbim, şükürler olsun Allah'ıma. Ama gelip görmek lazım. Şura kamp kuracaksın. Grup halinde geleceksin. Kamp kuracaksın, kalacaksın burada. Şu oksijeni bir de gece alacaksın, gece. Burada ay düşüyordum. Ayağım da kaydı. Allah'ım yaradana kurban olurum ben. Yaradan Allah'ım. Şuraya baksanıza. Güzelliğe baksanız Allah'ım. Ben bu doğada kendimi kaybettim. Şurası uçurum, bak aşağıda su var.
Ha, buradan daha güzel görünüyor.
Buradan da iniliyor ama biraz kayacak, insanın ayağı tehlike.
Zaten şimdi başına gidiyoruz. Bak buradan da güzel görünüyor.
İyi ki gelmişiz ya. İyi ki gelmişiz. Oh, bol bol içime çekeyim şu oksijeni ya Rabbim. Şifa niyetine Allah'ım şifa olsun bana ya Rabbim. Oh.
Allah'ım, kurban olduğum Allah'ım, şu güzellikleri bize sunmuşsun. Sana teşekkür ederim Allah'ım. Bak hacı, bunlar ne, asma mı? Bunlar Tarzan'ın o sallandığı ağaçlardan herhalde, değil mi? Ya ne kadar uzun, uçsuz bucaksız bak. Ta şu aşağıdan çıkmış, kökü aşağıda, şurada. Ya ağaçların, dalların arasında uzayıp gitmiş. Tarzan olsa sallanırdı bunda. Tarzan olacak mı? Hadi benim için sallan. Tarzan ol. <laughs> Buradan bir sallan karşıya, karşıdan buraya. Evet. Burada hemen kapatmam lazım kamerayı. Yola devam etmek için. Şuna baksana, şu güzelliğe. Mevlam bize öyle güzellikler sunmuş ki. Bir de sonbaharın güzelliği. Yapraklar sararmış, kızarmış, yeşil. Öyle bir güzel. Öyle bir güzel, anlatamam, yaşanır. Hani gelip görmek lazım. Anca öyle anlayabilirsiniz. Su hala şırıl şırıl akıyor. Devam ediyor. Dere boyu gidiyoruz. Kayalar. Şuna baksana Allah'ım. Şırıl şırıl küçük küçük şelaleler şeklinde. Aşağı mı iniyor yol?
Gel şuradan bak, şöyle gel.
Nasıl da ses çıkıyor bak sulardan. Sudan. Görmediğimiz ne kaldı şimdi? Şelaleyi gördük, mağaraları gördük. Zindan var demişti adam. Ha, bu kadar güzelliğin sonunda <laughs> zindana mı gidiyor bu yol? Ha, şu ağaçlara baksanıza. Ha, uzamış uzamış eğilmiş yatmış. İnsanlar gidememiş, geri dönüyor. Biz de gidiyoruz. Gitmeye çalışıyoruz.
Ondan sonra yakın gibi geliyor. Şurayı geçmek biraz sıkıntı.
Hacı, insanlar gidememiş, dönmüş geriye. Biz ne yapacağız?
Döneceğimiz bir yer vardır bizim.
Şu karşıya mı geçsek ya? Şuraya taşlar koymuşlar ya. Şurada taşlar sıralamışlar bak. Oradan karşıya geçsek daha mı kolay gideriz? Ay. Orada lafada gördüğümüz geyik ağacı yazıyordu lafada. Geyik ağacına geldik. Böyle bir sürü dalları var. Herhalde dalları olduğu için geyik ismini almış bu çınar ağacı. Geyik ağacı olmuş. Şöyle geyiğe de benzetiyorlar. Burayı geyik suratına benzetiyorlar. Şu şekil. Geyik ağacı. Yani bu bildiğimiz çınar ağacı olmuş geyik ağacı. Neredesin hacı? Korkmaya başladım. Ses ver. Tamam, geliyorum. Vallahi insanlar sonuna kadar gidememiş. Döndüler, geriye gittiler. Biz hala devam ediyoruz. Geyik ağacından sonra küçük şelale. Ya bir de adam zindan demişti, onu merak ettim. Onun için buralardan yürümesi basitmiş. Büyük kayalar yok ya. Baya hızlıca da yürünebiliyor.
Nereye kadar? Ha?
Hala gidiyor.
Halen bunlar işte hala gidiyor.
Vallahi biz de dönelim buradan artık ya.
Daha bak şurada yine oklarla gösteriyorlar ama.
Nereye kadar gideceğiz? Dağlar bitti yani, düzlüğe çıktık ya.
Ama tabii düze
Baksana.
Hiç gereği yok. Yeter. Nihayetinde suyun başı yani hani.
Evet.
Burada.
Buradan
Yaban hayat da vardır burada yani. Hani İnsan da yok.
geri dönüş yapalım. Ya hiç insan yok, hiç.
Hiç insan yok yani.
Geride bayağı insanlar vardı.
Var da burada insan yok. Gitti yani. İnsan biraz şey diyor.
Alemin akıllısı biz miyiz? Buradan dönelim geri.
Buradan dönüyor.
Yavaş yavaş gidelim.
Dönüşe geçiyor.
Çekeceksen arka tarafı ben çekiyorum. Yani buradan Nebiler Köyü'nün yanında.
Dikili'den sonra Nebiler Köyü'nün hemen yanı başında Aşıklar Şelalesi'ni gezdik. Doğa içinde çok güzel bir yermiş. Bayağı bir yürüdük. Güzel şeyler gördük. Şelaleler, sular şırıl şırıl, orman içinde bir yürüyüş yaptık. Gezdiğimize değdi. Sen ne diyorsun hacım bu konu hakkında? Güzeldi değil mi?
Çok güzel tabii, biraz tehlikeliydi. İnsan yoktu. Ama güzeldi yani, gezimiz güzel oldu. Ben bilirsin, yürümeyi severim.
Fazla insan yoktu.
Ben trekking yapmış olduk.
Bir de doğa içi ya, bayağı ağaçlar da üstünü kapatmış.
Evet. Evet.
Yerler taş, yürümesi zor.
Değişik bir bitki örtüsü var. Yani
Gezdik ama
havanın aroması çok güzel.
güzel oldu ya.
Evet, çok güzel oldu.
Güzel zaman geçirdik.
Evet.
Şimdi oradan çıktık.
Yolumuza,
Yolumuza devam ediyoruz.
evet. Şu anda Bahçeli'ye hoş geldiniz.
Bahçeliköy.
Şurada eşek arabası var, at arabası.
<laughs> Güzel yerlerde gezmek dileğiyle yollardayız. Geziyoruz. Allah'ıma şükürler olsun. Sabah kalktık. Hiç yani bir gezmeye çıkma niyetimiz falan yoktu akşamdan. Sabah bir anda karar verdik. İyi de karar vermişiz, çıkmışız yola. Çok güzel bir gün yaşıyoruz. Allah'ım şükürler olsun. Yani
Kendimize sürpriz yapıyoruz.
sürpriz yaptık kendimize. Gerçekten de.
Evet.
Aniden plansız, programsız çıktık yola. Yolda bizi güzel yerlere götürüyor. Şimdi güzel manzara eşliğinde yolumuza devam ediyoruz. Nereye doğru gidiyoruz?
Allah ne verdiyse.
Allah ne verdiyse de yolumuzun üstünde şöyle
Ayvalık var.
Ayvalık, Ezine, Çanakkale.
Çanakkale,
Bakalım.
Bozcaada, Gökçeada, nasip.
Bakalım bizi nereler bekliyor. Nerelere kısmet.
Evet.
Şu çamların da yol boyu güzelliğin. Allah'ım ne güzel çam ya. Bu çamların cinsi ayrı.
Evet.
Topak topak bak. Çok güzel. Ormandaki çamlar gibi değil.
Topçam.
Top çam mı ki?
Evet.
Çok güzel. Yani yol manzarası.
Bakalım böyle devam edelim yolumuza. Yolumuza çıkan güzel şeyleri de sizlerle paylaşalım. İyi seyirler dileğiyle yola devam.